Galvanizleme işleminden bahsedeceğim size. Görüldüğü üzere çelik şasimiz Luigi Galvani'nin keşfettiği, yani mucize olan Galvani'nin dört yüz elli derecedeki çinko havuzuna daldırılarak galvanizleme işlemi yapılacak burada. Bu işlem sonrasında üç ayrı katman halinde çeliği saran çinko oksijenle temasını keserek pas ve korozyona karşı önlemiş olacak. Aynı zamanda da mukavemet kazandıracak şasiye. Yani Valohr'un Plato modelindeki güçlü şasinin özeti tam olarak burada gerçekleşecek işlem sonrası olacak. Tabii şasimiz bu işleme gelmeden önce asılarak on ayrı asit havuzunda temizlenip kuruması bekleniyor. Kuruyan şasi de az önce bahsettiğim gibi gelip burada dört yüz elli derecede sıvı hale gelmiş çinkoya batırılarak galvanizleme işlemi gerçekleşiyor. Arkadaşlar temiz bir yüzey olması için çekpas işlemi dediğimiz, yani üstteki pürüzlerin alınması için çekpas işlemi yapılıyor.